TeknoMobil Dünyası kanalı takipçileri, kanalımızın dördüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hem çıktığı gün itibariyle hem bugünle hem de bundan sonraki süreçte hala fiyatıyla performansıyla rakiplerine meydan okuyan, yani fiyatların bu kadar arttığı kulaklık piyasasında hala bulunduğu konumda gerçekten muazzam bir performans sergileyebilen bir kulaklık ürünüyle sizleri buluşturuyor. Bu haftaki videomuzun konu Huawei Freebuds Pro olacak. Hadi kulaklık incelemesine geçelim. Evet değerli dostlar, ben bu kulaklığı hemen hemen bir yıl önce MediaMarkt üzerinden bin üç yüz doksan dokuz T L'ye satın almıştım. Bir iki ay evveline kadar da bu kulaklığı aktif olarak kullanıyordum. E, tabii Apple, Apple ekosistemine geçmemle birlikte, e, AirPods kulaklığa geçerek bu kulaklığı eşime verdim. AirPods kulaklığı incelemesine şuradaki yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yani nereden baksanız bir dokuz on aylık bir, e, kullanım deneyimim oldu. Yani ben bu ürünü birçok, e, markada kullandım. Yani Apple markaları, Apple markası ürünlerinde kullandım. İşte Android cephesinde kullandım. Farklı şeylerde kullandım. Yani gerçekten hemen hemen hepsinde muazzam üstü performanslar gördüm. Yani bugün, e, özellikleri itibariyle Apple'da belki karşılığının AirPods Pro olduğu bir dönemdi. Yani AirPods Pro olduğunu ben düşünüyorum. Yani arasındaki fiyat farkına baktığımda ve performans farkına baktığımda yani gerçekten Apple'a belki de, e, rakip olabilecek en <laughs> nadir kulaklıklardan biri olduğu kanaatindeyim. Yani bence o şekilde. Ben bu ürünü zaten kullanıyorum yani uzun zamandır ama, e, sizin de nezdinizde bu ürünü hala almak isteyen arkadaşlar ki satın alma linklerini de aşağıda paylaşacağım. Bence bu fiyatı hala muazzam. Kesinlikle kaçırmayın derim. E, yani zam gelme ihtimali de olabilir. E, bir kutu, kutuya tekrar şey yaptım. Bir kutu açılışı yapalım istiyorum. Hani kutudan ne çıkıyor? Yeni alacak insanlar neyle karşılaşacak? Şöyle, e, ben bu gümüş, e, ay tozu grisi diye geçiyor. E, bu, bu rengini satın aldım. Yani gerçekten belki de bu, e, kulaklığa, e, yakışan güzel renk olduğunu düşünüyorum. Şöyle kulaklığı açtığımızda bizi önce Freebuds Pro karşılıyor. Onu şöyle çıkardığımızda zaten, e, içinden de iki tane, özellikle birazdan bahsedeceğim, kulaklık taneleri çıkıyor. Şöyle bunu bir tarafa koyduğumuzda buradan bir kutu çıkıyor. Bu kutunun içerisinde ürünün, e, kullanma kılavuzu, işte efendim, e, garanti belgesi gibi. Burada da bence kutulama tasarımı da muazzam olmuş Huawei'nin, gerçekten yani çok beğendim. E, burada da kulaklığın yedek uçlarını görüyoruz. Şurada da, e, artık tüm <laughs> e, kutularda çıkan, kulaklık kutularında çıkan bir kablo şey yaptık. Bir ucu Type A, diğer ucu Type C olan bir kabloyla, e, karşınızdayız. E, tabii ben, e, evimde bu kablodan fazla olduğu için bu kulla-, kabloyu hiç kullanmadım. O yüzden bunları böyle Kutusunda biriktiriyorum. Yani, e, zaman zaman böyle kulaklık değişimleri yapacağım zaman da hani satarken de hani daha güzel oluyor. Yani böyle daha temiz bir kutu vermiş oluyorum. Neyse, takamadım. Şunu da şöyle kenara alalım. Evet, e, kulaklığımıza geçtiğimizde şöyle özelliklerini ben size söylüyorum, söyleyeyim. E, her bir kulaklık tanesinin yüksekliği yirmi altı milimetre, genişliği yirmi dokuz nokta altı milimetre, derinlik olarak da yirmi bir nokta yedi milimetre, e, olduğunu görüyoruz ve her bir tane, her bir kulaklık tanesinde ağırlığı altı nokta bir gram. Şarj, şarj kutusuna, ya konuşamadım. Şarj kutusuna geldiğimizde de yükseklik olarak yetmiş milimetre, genişlik olarak elli bir nokta üç milimetre, derinlik olarak yirmi dört nokta altı milimetre, e, ağırlık olarak da altmış grama tekabül ediyor. Yani, e, tabii ben bunun, e, teknik özellikleriyle sizi çok da boğmak istemiyorum. Çünkü gerçekten teknik özellikleri çok üstünde bir fi-, kulaklık ile karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz. Ama, e, kulaklığın işlemcisine ben, e, şey yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten içindeki işlemci yani, e, belki de piyasadaki kulaklık işlemcilerinden çok daha üst bir performans söylüyor. Yani özellikle bağlanma hızı olarak baktığımızda işlemci olarak Huawei'in kendi ürettiği HiSilicon Kirin A bir işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci güçlü bir işlemci ve Huawei'in birçok kulaklığında kullandığı bir işlemci. Yani Freebuds üçte, üç i'de de kullanıyor ki ben bu kulaklıkların da kullandım. Onları da birazdan videonun sonuna doğru hani üçünü şöyle bir kıyaslama yapabilirim. Ve e, tabii, e, Huawei'nin yeni işletim sistemi olan Harmony O S'la birlikte bağlantısı artık performansı daha üst seviye. Yani bu Kirin A bir işlemcisini çok daha rahat yani performansını görebiliyoruz. E, Bluetooth sürüm olarak da beş nokta iki bağlantı, e, gücünü bize veriyor. E, kulaklığımız, e, Android, e, telefonlarda kullandığımızda, e, Google Play üzerinden iLife isimli bir uygulama ile bağlantı sağlıyor ki onu da şöyle kutunun arkasında, e, bir kare kod var. Yani hem Android'le hem iPhone'da da çok rahat uygulamaya ulaşmanız için bu şekilde tasarlamışlar. E, iOS'te de gene aynı şekilde App Store'da da iLife uygulaması üzerinden bu kulaklığın bağlantısını gerçekleştiriyoruz. E, Huawei'in kendi işletim sistemi olan, yani M I U'yu kullanan tüm, yani M I U sürüm on nokta biri kullanan ve üzeri kullanan Huawei ya da benzeri, yani bu sürümü kullanan cihazlarda direkt böyle kutuyu açtığınızda pop-up ekranı geliyor. Apple'da olduğu gibi direkt oradan bağlan dediğinizde zaten uygulama indiriyor ya da hemen sizi o şekilde bağlıyor ve çift cihazla eşleme, e, eş zamanlı Bluetooth bağlantısını da destekliyor ki bu bence çok değerli bir şey. Yani şöyle söyleyeyim, mesela bugün bir, e, Huawei ekosistemi kurdunuz diyelim, işte saatiniz var, telefonunuz var, bilgisayarınız var. Hani ürünler arasındaki geçişi, e, daha hızlı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu biz nerede görüyoruz? Biz bunu Apple ekosisteminde görüyoruz. E, O da gerçekten güzel oluyor. Yani oradan ona hemen hızlı bir geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ki ben açıkçası o yüzden Apple ekosistemine geçtim. Ürünlerimi o yüzden şey yapmıştım. E, Apple'dan tercih etmiştim. Şimdi e, pil kapasitelerine şöyle geldiğimizde de e, şarj kutusunun beş yüz seksen miliamper, minimum beş yüz seksen miliamper bir batarya kapasitesi var. E, oynatma süresi olarak M I U on bir ile kullanılan bir işte şeyi baz aldı Huawei alarak söylüyorum. E, müzik dinlerken eğer aktif gürültü engelleme modu etkinken beş saate kadar size süre veriyor. E, A N C devre dışıysa da sekiz saate kadar bir size süre veriyor. Sesli aramalarda da aktif gürültü engelleme etkinse iki buçuk saat, devre dışıysa da üç saate kadar performans veriyor. Dediğim gibi Type-C bir kabloyla şarj oluyor. Bir nokta iki amper altı watt hızıyla şarj oluyor ki belki de birçok kulaklıkta olmayan bir özellik kablosuz şarj desteği var bu kulaklıkta ve iki watt'a kadar da kablosuz şarj destekliyor. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Mashtek'in bir kablosuz şarj e, istasyonunu, Apple için ürettiği bir kablosuz şarj istasyonunu incelemiştik. Onu da gene kartlardan görebilirsiniz. E, yani onda da kablosuz şekilde şarj edebiliyorsunuz ve hemen şarj oluyor. E, bu şekilde pil kapasitesi durumları da bu. Şimdi gelelim ürünün modlarına ya da tek e, kullanım özelliklerine. Bu üründe az önce de söylediğim gibi aktif gürültü engelleme var ki yani AirPods'da ben kullandım. Hani e, bu benim AirPods'tan sonra aldığım bir kulaklıktı. Yani ikisi arasında A N C'nin performansına baktığımda nedense fark yok. Yani aralarında belki bir buçuk iki milyara yakın fiyat farkı var ama yani o gürültü engelleme e, performansında ben fark olduğunu düşünmüyorum. Farklı modlar olarak da çağrı gürültü engelleme var. Yani siz dışarıda e, konuşurken e, sesli bir şekilde dış sesleri engelleyerek sizin sesinizin karşı tarafa daha temiz gitmesini olanak veriyor. Zaten pasif e, gürültü engelleme olarak zaten kulak içi kulaklık olduğu için hani bu kulak çıkışları girdiğinde zaten dış sesi biraz etki engelliyor. Onu da ekleyeyim. Farkındalık modu var. Bir de ses modu var. Ee, ve şu anda fiyat olarak da birçok platformda baktığımızda bir milyar yüz ile bir milyar üç yüz arasında değişiyor. Şimdi bir yıla yakın ben bu kulaklığı kullandım. Birçok markayla kullandım. Apple'la, Android cephesiyle kullandım. İşte Huawei'yle kullandım. Samsung'da kullandım. OnePlus'lar ürünlerde falan kullandım. Yani tam performansı her zaman tabii ki Android cihazlarla alıyorsunuz. Ya daha doğrusu Huawei ile alıyorsunuz. Tabii onun benzeri olarak da Android ile alıyorsunuz. Apple'da da performans alıyorsunuz ama hem bağlanma hızı olarak hem de hani modları böyle aktif kullanmaya şey yaptığınızda hani kendi ekosisteminden, kendi e, markasındaki bir üründe daha iyi performans verdiğini ben düşünüyorum. E, şarj süresi olarak gerçekten uzun süre gidiyor. Yani Tam kapasiteyle ben bayağı uzun süreler müzik dinledim biliyorum. Ses kalitesi de bence gerçekten çok yeterli. Hani tamam çok üst seviye değil belki. Yani bugün piyasada ne kulaklıklar var. Yani kulak içi var, kulak üstü var, Apple'da var, diğer markalarda Sony falan. E, performansı belki de çok üst seviye değil ses kalitesi olarak. Ama gerçekten çok doyurucu ve çok yeterli ben olduğunu düşünüyorum. Tabii artı yönleri kadar eksi yönleri de var bu kulaklığın. En büyük eksi yönü bence, bu benim de başıma çok gelmişti. Alanların da açıkçası buna çok dikkat etmesini istiyorum. Baslı şarkılarda A N C aktifken, yani aktif gürültü engelleme varken baslı şarkılarda özellikle sağ kulaklık değil ama şu sol kulaklıkta bir vuruntu sesi ben karşılaştım. Hatta bunu ilk başta yani acaba dedim kulağa doğru yerleştiremediğim için şey ama evet biraz kulakta oynadığımda birazcık daha o vuruntu sesini şey yaptım ama hep sol kulaklıkla bir e, sıkıntıyla karşılaştım ve iki kez de servise gitti bu kulaklık. Birinde biz değiştirdik dediler ama ben değiştirdiklerine asla <laughs> inanmıyorum. Yani çünkü içindeki çöpe <laughs> kadar duruyordu. Yani bu değişim olsa temiz olurdu. Ee, bir keresinde de hani yazılımı güncelledik falan filan. İçini açtık baktık. Yani bu sol kulaklıkta genellikle bir sıkıntı oluyor. Ben bunun e, sürüm, yani yazılım sürümüyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Bence içindeki tasarım, yani aktif gürültü engelleme modunu kullanabilmemiz için yaptıkları içindeki çalışmada e, bence kulaklıklarda yerleşimde bir hata olmuş olabilir kulak içindeki teknik yerleşimlerde, hani e, sentetik yerleşimlerde. E, yani böyle bir problemle karşılaştım. O yüzden bunu alacak arkadaşlar buna dikkat etsin. Hani eğer e, ikinci el alıyorsanız ya da sıfır aldığınızda hemen o sol kulaklığa bir dikkat etmenizi ben öneririm. Ya dediğim gibi açıkçası ben e, bu kulaklığı seviyorum. E, zaten çok zamandır da satışta olduğu için birçok inceleme videosu da var. Hani ben istedim ki e, ben de düşüncelerimi aktarayım. Ee, İnşallah bu kulaklığı alan arkadaşlar memnun kalır. Onların da düşüncelerini, yorumlarını gene videonun altında olmasını isterim. Destek verirlerse çok mutlu olurum. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, bu videodan sonra artık önümüzdeki hafta ile itibariyle Apple, evimde kullandığım Apple ekosistemini siz incelemelerini artık sizlerle yavaş yavaş buluşturacağım. Ee, birkaç güne kadar da önümüzdeki haftanın videosunun ne olacağını görürüz. Ee, İnşallah fiyatların artık böyle <laughs> birbiriyle yarıştığı bir dönemde e, Apple ekosisteminden bakalım hangi ürünler bizimle birlikte olacak. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı, beğeni atmayı ve e, videolarımı da izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Yani beni bir sonraki videoda e, sıkı bir şekilde, daha iyi bir disiplinli bir şekilde çalışmama vesile oluyor. Destek verenlere de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Hepiniz hoşça kalın.